Kaç kaç kaç.
Now it's time for our
Evet arkadaşlar, bugün ilk bölümde sizlerle Minecraft Pocket Edition'da Hunger Games oynuyorum. İnşallah doğru düzgün oynayabilirim çünkü çoktan oynamamıştım. Belki 3-4 ay olmuştur. Belki daha çok da olmuştur. Neyse. Evet. 30 saniye sonra başlıyor zaten. Bersan takım olarak. Bersan. Heh, evet dedi aynen. Allah Allah. Allah Allah, çek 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 çek. Aha çek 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 çek. Ah, ah, aldım. Benim. Aa, almam lazım bunu. Ha. Bersan nerede? Bersan nerede? Bersan nerede? Bersan nerede lan? Oğlum Bersan nerede? <clears throat> Bersan'ı göremiyorum. Bersan nerede? Öldürdüm. Kaç kaç kaç. Ya zaten bende var aynısı. Abi eşyalar ne oldu? Bersan'a tem olmuştuk. Ne oldu? <clears throat> Şunu alıp kılıcını mı alsam? Alayım şunu hadi. Hadi ya. Al şunu al. Koş koş tut. Çok güzel çok güzel çok güzel, bunu aldım. Gel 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 gel. Al. Al. Kaçmasın. Çok güzel.
Şimdi orada VIP var. Oo, kaç. Kaç kaç kaç. Adam VIP ama yakalayamadı lan beni. Oha, nerede kalmış, kaç. Ben şuradan kaçarım. <clears throat> İşte diyorum çoktandır oynamadım. Noob olmuşum iyice. Oraya nereden gideceğiz lan? Suyun altından mı? Aynen. <clears throat> Allah geldi. Orada adam, kaç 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 kaç. Ben niye suya geldim ki ya? Kaçmam lazım. Kaç. Kaç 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 kaç, hadi hadi hadi. Çok güzel. Aa, su. Şuradan çıkabilirsem mi? Şuraya gideceğim. Deniz fenerine. Aa, chestler yenilendi. Ortaya gitmem lazım. Ortaya gitmem lazım. Chestler yenilendi. Chestler yenilendi. Hadi hadi hadi. Çok güzel çok güzel çok güzel. Gidersin gidersin. Hadi. Abi çıkın. Çık. Ortası. Aa, zaten ortası burasıymış lan. Chest. Çok güzel. Hayır, ekmek neyse. Evet. Evet lan. Oh lan. Burada ne var? Oh, çok güzel çok güzel. Ayaklık şey, pantolon. Pantolon lazım. Pantolon demir. İki demir. Pantolon hala yok.
Buldum. Pantolon hala. Aa, var bir tane. Bunu da al. Ne olur ne olmaz. Ayaklık bunu mu giysem? Neyse boşver. Şuradan çıkalım. Şurada chestler var. Bunda buradan chest. Chest yok. Başka chest yok mu? Chestler yenilendi dedin. Aha. Hah. Ayaklık ha. Çok güzel. Ayaklık ayaklık. Değiştir. Demir neyse kalsın altın boş ver. Altın şey çok güzel. Tamam. Buraya da kılıç alalım. Buraya da şunu alalım. Çok güzel, evet. Oh yeah. 2 dakika sonra deathmatch başlayacak. Şuraya doğru gidelim bakalım. <clears throat> Adam VIP ama. Saldır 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 oğlum, hadi hadi. Allah Allah Allah. Allah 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 Allah. Kaç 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 kaç. Lan kaç. Hadi be. Hadi be.
I ain't got no motherfucking friend.
Neyse arkadaşlar. 7 dakika oldu. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Umarım ilk... Ne oluyor lan? Tövbe estağfurullah. Bismillahirrahmanirrahim. Neyse arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Umarım sizi biraz da olsa güldürüp eğlendirebilmişimdir. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye.